İDO T V'de İstanbul Trends başlıyor. Çok özel bir anma etkinliği için Müzekent Safranbolu'ya düşüyor yolumuz. Devlet sanatçısı Sadi Yaver Ataman ölümünün yirminci yılında Safranbolu'da anılıyor. Yüzlerce halk türküsünü derlemiş, Türk folkloru için önemli bir isim Sadi Yaver Ataman. Safranbolular onu unutmamışlar. Anma töreni Sadi Yaver Ataman'ın mezarı başında başlıyor. Anma etkinliğiyle ilgili Safranbolu Belediye Başkanı Doktor Necdet Aksoy ile konuşuyoruz.
Türk tarihinde eşine ender rastlanan güzellikteki bu kadim şehrin de yetiştirdiği önemli sanat ve devlet adamları vardır. İşte Ataman ailesi de bunlardan birisidir. Sayın Ali Yaver Ataman'dan başlayarak Sadi Yaver Ataman ve Adnan Ataman'a kadar uzanan bu aile zincirinin e, Türk kültürüne katkısı tartışılamaz.
Anma etkinliğinin önemli unsurlarından biri Safranbolu Kültür ve Turizm Vakfı'nın başkanı Şefik Dizdar'a uzatıyoruz mikrofonu.
Sadi Yaver Ataman Bey bizim gurur kaynağımız, her zaman övündüğümüz, onun e, hemşehrileri olmaktan övünç duyduğumuz bir büyüğümüz. E, sizlerin de e, özellikle senin e, torunu olarak inşallah sen de güzel şeyler yaparsın. İnşallah. Hakikaten insanlar e, e, hayattayken yaptıklarıyla anılırlar denildiği kadar var. E, böyle güzel bir e, maddi olmasa da manevi e, yaptıklarıyla övünmek çok güzel bir şey. Allah herkesi hiç değilse bir şeyler yapmaya e, nasip etsin.
Ve akşamı buluyoruz. Karabük Üniversitesi'nin ev sahipliği yaptığı anma töreninde harika türküler arka arkaya Karabüklülere muhteşem bir gece yaşatıyor. Türkiye'nin önemli değerlerinden devlet sanatçısı Sadi Yaver Ataman'ı anma etkinliğinden güzel anlarla bir programı daha tamamlıyoruz. İstanbul Trends ekibi olarak en özel etkinliklerin, en trend yerlerin ve en özel anların takipçisi olmaya devam edeceğiz. Görüşünceye dek hoşça kalın. İyi yolculuklar.
Edirne'de harika bir lezzet, badem ezmesi. bin dokuz yüz altmış bir yılında kurulduğundan beri badem ezmesi, bademli kurabiye, duble fıstıklı lokum, çikolata kaplı ürünler, tahin helvası çeşitleriyle Edirnelilere ve Edirne'ye gelen misafirlere harika bir lezzet sunuyor Keçecizade. İstanbul Nişantaşı Vali Konağı Caddesi'nde de şubesi var. Edirne'ye gelenler en güzel hediyeliği Keçecizade'nin eşsiz badem ezmesiyle verebiliyor sevdiklerine. Keçecizade, Edirne'nin tadı, badem ezmesinin adı.